Blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Metin iki T R Marmara'nın on sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoyu pazar hesaplarımızın yanında açma kararı aldım. Çünkü şimdi göstereceğim. Bildiğiniz üzere bir önceki bölüm balıkçılık eventi vardı. Balıkçılık eventinin sonunda da pazarlarımızı kurmuştuk. Aslında ben ilk geceden, e, balık sandıkları pek satılmaz diyordum ama gayet güzel satışlar yapmışız. Hemen size onları bir göstereyim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi bu pazar hesabımızın içerisinde hiçbir şey kalmamış. iki yüz bir M yani iki won gibi bir para biriktirmiş bu hesap. Dostlarım bu hesabımızda da, e, ölümcül plaka koymuştum bir tane artı dokuz. Onu altmış beş M'e koymuştum. O satılmış. üç tane de gördüğüm kadarıyla balık sandığı satılmış dostlarım. Bildiğiniz üzere pazar bölgesinde yüzde üçlük falan bir vergi olduğu için itemlerden gelen paralar birazcık kesintili geliyor. Bu yüzden de hep küsurat oluşuyor. Olsun, gayet güzel. Bunları da zaten hemen şimdi pazara kuracağım. Evet dostlarım, hiç hız kesmeden bu pazarımızı da kuralım. E, zaten biz bugünkü işlerimizi hallederken burası da yine satış yapmış olur. Bakarız videonun sonunda bunu da göstermeye çalışırım tekrardan. Evet dostlarım, geldik bugünkü simya görevimizi de almaya. Bunu da aldık. Hemen bunu da seri bir şekilde yaparız. Dostlarım geldik Seyis'e at görevimizi yapmak için ama ondan önce, e, bir önceki, e, videomuzda B K'larımızı okuyamamıştık. İsterseniz sizle beraber, e, B K'larımızı okuyalım. Hemen müzevimize bastık. Hava kılıcına bastık. Gayet güzel. Artık hava kılıcımız M üç. Öfkemizi okuduk. Maalesef geçmedi. At evcilleştirmemiz gayet güzel. O da geçti. Madenciliğimiz o da geçti. Gayet güzel. Dönüşüm gayet güzel. O da geçti. Şimdi geçtik şamanımıza dostlarım. Kutsavamızı okuduk. Ee, bir B K sonra M dört olacak. Çok iyi. Ejderha yardımı okuduk. Maalesef daha hala M iki bile olmadı bu. Evet, atımıza bindik. Seyis'e geldik. Bincilik öğrenmek istiyorum dedik. Bakalım bizden şu an ne istiyor? Ee, bakıyoruz. Chung öldürdü. Hemen şurada zaten o inşallah vardır Chung. Bu ara pek oyunda botçular olmadığı için bulabileceğimizi düşünüyorum. Botçular olsaydı bu at görevleri gerçekten çok zor oluyor dostlarım. Bakalım hemen şu çevrede ben bulunca geleyim. Hemen şurada bir abonoz damarı da buldum. Şamanımızı yanına, yanımıza ışınlayıp bunu da burada kazdıralım. Şamanımız kazmaya devam ediyor ama ben hala Chung'u bulamadım. Şunu ben bir bulayım geleyim ondan sonra. Evet, C H'mizi değiştir değiştirmez ilk Chung'umuzu bulduk. Zaten dostlarım hemen şurada Seyis'ten çıkıp, e, Seyis'in olduğu kapıdan çıkıp, e, bu kısma baktığın zaman, e, şu kısımda illaki bir tane Chung bulacaksınızdır. Bulamazsanız C H'leri değiştirebilirsiniz. C H değiştikçe bulacağınızı düşünüyorum. Yine şurada da bir elmas damarı varmış. Şamanımız abonoz damarını kassın. Ondan sonra C H atıp onu buraya getireyim. Evet dostlarım, bir on beş yirmi dakikanın sonunda son Chung'umuzu da bulduk. Hemen bunu da keselim sizlerle beraber. Şuradan göstereyim yine. Gördüğünüz gibi son Chung'umuz. Vallahi bir kardeşimiz daha galiba at görevi yapıyor. Bot falan olmamasına rağmen birazcık zorlandım Chung'u bulmakta.
Evet, gördüğünüz gibi kesildi. Hemen şuradan potlarımızı da toplayalım. Evet, geldik bakalım. E, verdik görevimizi. İnşallah tek de alır. Evet, gayet güzel. Tek de e, on üçüncü seviyede ulaştı atımız. Şimdi dostlarım gidelim. E, bu hesabımızın E T P görevini yapalım. Arka planda da şamanımızın av görevleri bayağı bir birikti. Onları da yapalım. Evet, geldik zor maymun zindanının sonuna. Bildiğiniz üzere ben hep E T P'yi burada kasıyorum. Hemen sizlerle beraber girelim. E, şurayı da geçiyorum. Buradan içeri dalıyorum. Gördüğünüz gibi bir kardeşimiz daha galiba E T P kasıyor. Buradan içeri girip dostlarım ben burada kasıyorum E T P'mi. E, bu hesabımızın günlük E T P'sini kasalım. E, şamanımızın da görevlerini yapalım. Evet, şamanımızın görevlerini bitiriyordum dostlarım. Av görevlerinde şu an güçlü yabani general varmış. O da üç tane kalmış. Hemen şunları kesip av görevini bitirelim bakalım. Yeni av görevini alalım sizlerle beraber. E, bakıyoruz. Bitti bu görevimiz. Şu anda level yüksek olduğu için biraz az veriyor X P'yi. yirmi sekiz görevinde güçlü yabani general otuz var. Cesur büyük ork otuz beş var. Güçlü yabani general zaten rahatlıkla bulabiliyorum burada. Bunu seçeceğim o yüzden. Evet, günlük E T P görevimizi neredeyse tamamladık. Şunu da aldığımız andan itibaren, e, bugünkü core görevimiz de böyle bitti. Şu E T P'de fazladan düştü. Olsun. Bunu da yarınki görevimiz için kullanırız. Dostlarım, beni en çok sevindiren şey petin artışları oldu. Bildiğiniz üzere, e, bir nokta altı başlamıştı. E, sıfır altı sıfır yedi arttı iki sefer. Bir sefer sıfır altı arttı, bir sefer sıfır yedi arttı. on sekizde yine artış sergileyecek. İsterseniz, e, şu eldivenimizi de çıkaralım. Zaten süresi bitmek üzere neredeyse. İsterseniz şurada hemen on sekiz yapalım sizlerle beraber. Evet, petimiz levelini alıyor. Bakalım iki dokuzdan üç yedi oldu. sıfır sekiz arttı dostlarım. altı levelde sıfır altı arttı. E, on iki levelde sıfır yedi arttı. on sekiz levelde sıfır sekiz arttı. E, gayet güzel artıyor. Ya biraz dağınık artıyor ama olsun, çok da önemli değil aslında. E, zaten dediğim gibi idarelik bir pet lazımdı bize. Bu da bizi bir süre gayet güzel idare eder. Evet, şamanımızın av görevlerinin devamı için, e, vadiye gelmiştim dostlarım. Şu, e, Cesur Büyük Ork gözcüsünü almıştım görev olarak. Bu Cesur Büyük Ork gözcüsünü, e, bayağı bulamayan arkadaşlar oluyor. İnternette falan da, e, baktığım zaman, e, birçok kişi bu Cesur Büyük Ork gözcüsünün nerede olduğunu aratmış. Yani biz de hemen göstermiş olalım dostlarım. Mavi bayrakta, e, yapacaksanız görevi hemen sağ en alttaki adanın içerisinde Cesur Büyük Ork gözcülerini rahatlıkla bulabilirsiniz. E, bu da böyle bilgi olsun sizlere. otuz görevini de alalım bakalım. Çölün Uçan Gözü otuz var. Hemen bunu alacağız. Bunu da yapmaya başlarız. Evet, Çölün Uçan Gözü görevimiz de bitti. otuz bir görevine bakalım. Cesur Büyük Ork Gözcüsü elli diyor. Bunu bulması birazcık zor. O yüzden yine biz kırk beş tane Çölün Uçan Gözü alalım. Şamanımız da Çölün Uçan Gözü görevini yaparken bir gölge metni buldum. Hemen savaşçımızla ışınlandım. Geldim yanına. Gördüğünüz gibi artık savaşçımız canavar gibi. Çok seri eritiyor metinleri falan. Neredeyse üç K'ları bulacak damage'i. Hiç affetmiyor yani. Gördüğünüz gibi slotlara var ya, acayip vuruyor.
E T P iki Core diye birine düştü. Galiba etrafta bir yerde botçu var. Evet, botçu gelmedi B K'yı almaya. Aldık bakalım yaşama isteği. Maalesef güzel bir B K atma. Evet, artık bir şeyin vakti geldi arkadaşlar. Neyin vakti geldi derseniz bildiğiniz üzere on gündür kor görevimizi yapıyoruz. Şunu açalım bakalım. Yakut çıkarabileceğiz mi? Bir tane bile antika yakut çıkarsak buradan e, üç won gibi bir değeri var. Gayet güzel. En kötü ihtimalle dostlarım zaten e, çarımızda bir simya temeli oluşturmuş oluruz. Hemen şunları isterseniz sizlerle beraber açalım. Yakut kısmında açalım hatta. Maalesef on iki taneden bir tane yakut çıktı. Hemen şöyle yükseltelim burayı da. Açmaya devam edelim. Yakutlarımız gelmeye başladı. Bakalım en fazla hangisi çıktı, hemen bakıyoruz. Grena çok çıkmış. Yeşim gayet güzel. Yine az çıkanlardan biri Yakut. En, en az on iki çıkmış. Bunda biraz şaşırdım sadece. Ee, şöyle düşünüyordum. Ender'e kadar atıp ondan sonra antika deneme şansımız olursa videoya girmeyi düşünüyordum. Fakat bu çarımızda daha önceden hiçbir türlü kor falan açmadığımız için, altyapımız da olmadığı için gördüğünüz gibi e, Ender bile çok az çıktı. Bırakın antikaya denemeyi. Yakut falan zaten hep yandığı için Ender'e falan ulaşamadım onda. Olsun, artık bir sonraki ellide antika deneme şansımız olacaktır. Dün e, görevimizi verememiştik, biyolog görevimizi. Tıkladık bakalım araştırmacının üstüne, süremiz dolmuş mu? Maalesef bir saat on dakikamız kalmış dostlarım. Bu sürede geçsin, ondan sonra geliriz. Evet dostlarım, şunu göstermek istiyorum size. Bildiğiniz üzere şu pastadan yolların parası falan yapıyorduk. Ve bu pastada şöyle bir şey keşfettim. Bunu da dün keşfetmiştim aslında. Bugün göstermek istiyorum size dostlarım. Kek istiyorum deyince on flama karşılığında bize otuz dakika boyunca yüzde yüz X P bonus veren, e, şey veriyor, kek veriyor dostlarım. Ben bugün şamanı da kırk levelin üzerine doğru atacağım için bu kekten bir üç tane falan alalım. Devam edelim. Şamanımızı da bugün dediğim gibi şu kırk levelin üzerine bir atalım. Evet dostlarım, şamanımızı kasmak adına örümcek zindanına geldim. Hemen isterseniz seri bir şekilde şamanımızı kasmaya başlayalım. An itibariyle otuz dokuz levele ulaştı şamanımız. Bakalım kırk levelde olsun, ondan sonra şehre doğru ineriz. Burayla beraber şamanımız da kırk levele ulaştı. İsterseniz burada direkt ölüp şehre doğru geçelim. Evet, şamanımızı kırk yaptıktan sonra biyoloğa doğru geldik tekrardan. Özütümüz zaten hala burada gözüküyor. Bastık biyoloğa, verdik ork dişimizi. Maalesef yine yaktı ya. Allah Allah. Dostlarım dokuz tane ork dişini arka arkaya aldı. Üstüne üstlük özüt basıyoruz bir de. Son iki ork dişini yaktı. Bugün de nasip değilmiş demek ki yapmak bu görevi. Evet dostlarım, geldim şehre. Şöyle bir, e, ölümcüllerin piyasasına baktım.
E, düz ölümcüller elli M civarında şu anda. Yani şu iki efsunluyu görmezsek elli M elli beş M diyebiliriz. Aslında e, benim amacım e, dokuz ölümcülü basıp düz bir şekilde satmak değil. Bildiğiniz üzere şamanımız da e, kırk level olduğu için onda da şu anda üç tane yeşil arttırma ve e, üç tane yeşil değiştirme olacak. üç tane değiştirme bizde var. altı tane değiştirmemiz var. dört tane efsunumuz var. Tabi arttırmaların e, kesin geçmesi lazım bu durumda. Bakalım ben şöyle bir şunların artı basmalarına bakayım. Zaten bir dört beş tane artı sıfır ölümcül var üzerimizde. Onları olmazsa bir deneriz yukarıya doğru. Dostlarım ölümcülün basmalarına şöyle bir baktım, artı basmalarına. Ee, bana biraz pahalı geldi. Şu an pazarlarda değerli taş ve başlangıç el kitap falan da yok zaten. Ork dişlerinin tanesi de aşağı yukarı bir buçuk M olmuş. Yani toplu basmaya kalkarsak çok sıkıntı yaşarız. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi dostlarım. Şu artı dokuz iki efsunlu ölümcülü almayı düşünüyorum dostlarım. Bunu alacağım. E, zaten şamanımızda üç tane, bizim hesabımızda bir tane arttırma var, yeşil arttırma. E, bunları arttıracağım. dört efsun olduktan sonra bildiğiniz üzere balıkçılık eventinden e, çıkan birkaç tane kutsama küremiz vardı. Onlarla da beş efsun yaparız. altı tane e, yeşil efsun değiştirmemiz var. Belki şöyle H P'li şimşekli veya H P'li ateşli güzel bir efsun getirirsek e, bir won civarına satabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden şimdi e, şu üzerimden won bozdurup veya pazar çarıma bakıp onda para varsa e, direkt nakit bir şekilde şu ölümcülü almayı düşünüyorum. Evet dostlarım, gördüğünüz üzere sadece dört tane e, balık sandığımız kalmış. Diğer hepsi satılmış.
Para bizde.
E, diğer e, balık sandıklarını kurduğumuz bir hesap vardı ya, ondaki parayı da zaten ben bunun üzerine atmıştım. Şimdi artık şu e, kalan dört tane balık sandığını e, oyundan çıkarken falan kurarım. Gerisi önemli değil. Şu ölümcülü alalım bu hesabımızda. Bizim hesabımıza won bozdurmaktansa bildiğiniz üzere her won bozuşup won yaptığınızda bir e, üç M kadar zararınız oluyor. Ben de ileride won yapacağım için sonuçta bu parayı dedim oradan hiç zarar etmeyeyim. Şu bu hesapla çekip hemen kendi hesabımıza verelim sonra o ölümcülü. Evet dostlarım, maalesef o size gösterdiğim ölümcüle yetişemedik. Başka birisi çekti. Maalesef nasibimizde yokmuş artık. Bakalım biraz daha farklı şeyler düşünelim. Dostlarım aslında şöyle bir ölümcül buldum. Artı dört hız, artı dört korunma ekli. Acaba diyorum şöyle bir şey alıp efsunlayıp kendimiz mi kullansak? Bizimkini de yine altmış yetmiş M'den okuturuz diye düşünüyorum en kötü ihtimal. Bilmiyorum, bunu ben biraz düşüneyim. Artı dört hız, artı dört korunma taşının üzerine güzel şöyle ateşli H P'li bir efsun da yakalarsak gayet güzel olabilir dostlarım. Öyle düşünüyorum. Bakalım biraz daha diğer zırhlara bakayım. Olmazsa bunu bir alırız. Vallahi dostlarım şu anda oyuna şöyle bir eleştirim var. Ee, şu üzerimde gördüğünüz parayı ben kendi hesabıma aktarmak istiyorum. Fakat e, şöyle yapıp mesela bunu won olarak e, almaya çalışsak e, ve hesabımıza aktarmaya çalışsak şunu göstereceğim size. Mesela Young'ı won'a dedik dostlarım. Bir won dönüştürdüğümüz zaman yüzde üç vergi kesiyor ve yüz üç M olarak gidiyor. Yani bu dört won'da on iki M gibi para eder. Onu geçtik. Önceden mesela birinci köyde pazar kurabiliyorduk ve mesela, e, yüz M'e bir şey koyduk diyelim. Satıldığında yine bize yüz M geliyordu. Bu pazar bölgesinde her, e, sattığınız mesela yü-, e, yüz M'lik malzeme için yüzde üç gibi bir vergi var. Şu an mesela birinci köyde falan pazar kurmak yasak zaten. Ben bu hesabımdaki parayı buna tek tek dostlarım ticaretle atmak zorundayım. Eğer param kesilmesini istiyorsam başka bir yöntemi yok bunun veya varsa da ben bulamadım. Ya won yapıp atacağız ya da tek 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 dokuz M dokuz şeklinde atmamız lazım. Bu da bildiğiniz üzere bayağı yoracaktır. Çünkü dört yüz küsüren bu hesabımızda var. iki yüz altmış M'de her zaman pazar kurduğumuz pazar hesabımız da var. Ya bu şekilde cidden çok yorucu oluyor. Çok saçma bir sistem olmuş bence bu şekilde. Hiç yoktan mesela hadi diyelim birinci köyde pazar kurmayı yasakladın. Bari bu tarz alışverişler için ikinci köyde pazar açmayı serbest bıraksaydınız. Ya bu da oyuna nacizane bir eleştirim olacak. Ben önceden oynarken bu pazar bölgesi olmadığı için rahatlıkla paramı aktarabiliyordum birinci köyde. Fakat dediğim gibi bu şekilde olunca maalesef her böyle para aktarmamıza oyun bizden ufak ufak vergi alıyor. Ya biz zaten, e, oyuna daha yeni başladık. Hani üç beş M'lik karları bile kovalarken şimdi ben, e, bu şekilde paramı yan hesabıma vermezsem sürekli üç M, beş M, üç M, beş M zarar edeceğim yani. Az önce won sistemindeki yüzde üçlük vergiyi göstermiştim dostlarım. İsterseniz bir de şimdi sizlere şeyi göstereyim. Pazar kurduğunda aldığı vergiyi göstereyim. Şöyle bir pazar kuralım dostlarım. E, yüz yanga koya-, koyalım bu iksiri. Yani şu anda bizim ne kadar paramız olması lazım çekildiği zaman şu en sondaki kısmın yedi yüz doksan dokuz olması lazım. Fakat şimdi gösteriyorum sizlere. Çekince parayı bakın. Gördüğünüz gibi yedi yüz doksan altı oldu. Yani yine yüzde üç kesiyor. Ya ben ha burada won yapıp, e, bu hesabıma vermişim. Ha pazar kurup, e, yüzde üçlük vermişim. Sonuçta ben bu dört yüz M'i bir şekilde bu hesabıma aktarmam lazım ama bu şekilde vergi vermeden tek tek aktaracağım. Çok saçma bir sistem. Ya keşke, e, bununla ilgili başka bir yöntem falan da geliştirselerdi. Ya bu şekilde sadece yeni başlayan oyuncuların zararına. Hadi, e, yüksek level olup çok fazla parası olan adamı et-, etkilemez belki üç beş M ama yani dediğim gibi oyuna yeni başlayan insanları gerçekten etkiliyor. Dostlarım burada da bir kardeşimiz galiba meleği açmış. Yere bir şeyler atıyordu. Sıkıntı yok, ben de toplarım valla. Bedavadan para gelir hiç yoktan. Sandıkları sattıktan sonra da boş kalacaktı bu hesap. Şurayı toplayalım. Belki yarın öbür gün buradan işimize yarayan bir şey çıkar. Vallahi dostlarım yalan yok. Birazcık söve söve yan hesaplardaki parayı toparladım. Ee, şu, e, küsuratı hep şey yaptım. Ticaretten onem onem vererek aldım.
Yani beş won'da nereden baksanız hepsinde üç M'den on beş M oyun bize, e, yaslamış oldu. E, birazını da şöyle üzerime aldım küsuratlı olarak. Zaten hani böyle biz sürekli ticaret yaptığımız için küsuratlı para olması daha iyi, E, won'u bozdurmaktansa. Yani şu anda sekiz buçuk won'a yakın bir paramız var. Yine pazar çarımızda satılacak şeyler var. E, balık tuttuğumuz hesaptaki yabilere falan dokunmadım. Onları birkaç gün sonra satacağım. Yani dostlarım topla, toplamda şöyle şu anda dokuz buçuk on won gibi paramız var. Gayet güzel bir para bu yani. Bakalım ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ben tekrardan bir şu ticaret camını açayım. Neler yapabiliriz onlara bir bakayım. Ondan sonra gelirim yine. Dostlarım hemen kayda girdim. Çünkü şöyle bir beş efsun ölümcül buldum elli beş M'e. E, bunu almayı düşünüyorum direkt. Hatta sizlerle beraber çekelim. Çektik, gayet güzel. Şuna bir birazcık efsun atalım isterseniz. Önce şu bizim üzerimizdeki efsunları atalım. Güzel bir şey gelmezse şamandakileri de atarız. Bir tane attık bakalım. bin E P'si var. Başka da bir şey gözükmüyor. on büyük işimize yaramaz. Maalesef H P'si yok.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Attık. iki bin E P, on beş büyü, on pençe, on A. Arkadaşlar bu nasıl bir zırh geldi böyle ya? Anlamadım ama para eder mi etmez mi? Veysellik geldi ya resmen. Vallahi dostlarım öyle bir efsun geldi ki atsan atamazsın, satsan satamazsın. Neyse olmazsa ben bunu birkaç gün pazara atayım dostlarım. Ondan sonra tekrardan bir karar veririz de bu ne ya, bildiğin V S'lik efsun. Dostlarım hemen, e, bu ölümcülden sonra şöyle bir ölümcül de buldum. Ya bu da dört efsunlu. Bizde kutsama küresi var ya da direkt diyorum şunu mu alsam? Şunu alacağım dostlarım. Şaman'da bildiğiniz üzere üç tane değiştirme var ya. Onları da, e, bu zırha atalım. En kötü ihtimal zaten aldığımız paraya pazara koyarız tek. Evet dostlarım, şu ölümcül efsunlamak için geçtik şamanımıza. Açtık sandığını. E, bunun üç tane, e, yeşil efsun nerede? Evet burada. Hemen atalım sizlerle beraber. Attık. altı ateşi var. Başka da bir şey yok. Attık tekrardan. Maalesef bugün ne bu? Sürekli savunma geliyor. Attık. bin E P geldi. Yanında maalesef bir şey yok. Bunu aynı şekilde aldığımız gibi pazara atalım olmaz. Evet dostlarım, cama bakınırken şöyle bir, e, kristal bilezik buldum. iki buçuk M bin beş yüz E P'li gayet uygun geldi bana. Bunu aldık. E, olmazsa kırk altı levelden sonra birazcık biz kullanırız elli beşe kadar falan. Sonrasında satarız. Gümüş bilezikler zaten daha pahalı olduğu için e, buradan da bir on yedi on sekiz M arada boşluğa çıkacağız yani. Vallahi şu ölümcül Efsun'u az önce yakalamıştık bildiğiniz üzere. Bir araştırayım dedim. O kısımları çekmedim ama şöyle camda baktığım zaman böyle bir zırh göremedim. Hani buna benzer Efsun'da, yakın Efsun'da bir şey bulamadım. Birkaç kişiye sordum. Ee, kimisi yani alakasız cevaplar veriyorlar. Mesela kimisi diyor ki iki won eder, kimisi diyor on won eder, kimisi diyor on beş won eder diyor, kimisi diyor bir won etmez diyor. Saçma sapan bir şey var. Ama, e, güvendiğim bir piyasayı bildiğine inandığım bir kardeşim var. Ona sordum. Şey dedi ya, on won'a koy dedi. Yavaş yavaş düze-, düşersin dedi alan olmazsa.
Yani en kötü dedi, e, üç dört won'dan gideceğini düşünüyorum dedi. Yani bunun bize gelişi maksimum bir won desek dostlarım, zaten altmışa almıştık. Hadi attığımız yeşil efsunlarda kırk M diyelim, bir won desek yine bir şuradan bir üç won kadar temiz bir karımız var.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Fakat bu itemin satılması biraz uzun sürer. Hani öyle bir anda satılacak bir item değil. Farmlık bir efsun olmadığından dolayı bir anda satabileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden biraz bekletecek bizi o ama olsun. E, kar kardır sonuçta. E, dedim dostlarım şu dört tane altın balık sandığı kaldı son son elimizde. Olsun dedim, bunları da sizlerle beraber açalım. Bir tane bile demirci çıkarsak şansımıza sekizde bir şansımız var. Açtık. Ne çıktı? kırk iki isabet olsun. Kahramanlık madalyanı, madalyası, madalyanı ne ya? Madalyonu diyecektim. Madalyası dedim. Açtık ruh taşı artı. Açtık liderin kitabı, şundan verme artık. Delici isabet, hız iksiri, hız iksiri, ejderha madalyası olsun. Şu bir gün boyunca bizim işimizi görür. Evet, yine pazarımızı da kuruyoruz dostlarım. altmış eme koydum şunu. Neredeyse aldığımız para olsun. Piyasası bu şekilde çünkü. Bunu da sekiz ondan attım. Bakalım satılırsa satılır. Satılmadıkça günden güne yavaş yavaş aşağıya doğru çekeriz fiyatını. Yine B K'lar falan zaten yüz elli iki yüz K civarında. Bunu da bu şekilde buraya bırakalım. Evet dostlarım, isterseniz bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Maalesef bu videomuz diğer videolarımıza göre içerik konusunda, e, biraz daha az kaldı ama yapacak bir şey yok. Bildiğiniz üzere günlük video çektiğim için bu videomuzu da yetiştirmek zorundayım. O yüzden, e, bu videomuzu da burada keselim. Bir sonraki videomuzda artık, e, artı basarız. Bir şeyler yapmaya çalışırız yine. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Oyunla veya videolarla ilgili fikriniz varsa dostlarım hepinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.